Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Kulaksız. Şimdi ise oluşturduğumuz kaynaklardan rapor oluşturmayı göstereceğim. İlk önce ne diyorum? I S O'yu seçiyorum. Kaynak klasöründen. Kaynak yapacağım dosya oluşturmam lazım ilk önce. İki tane parça oluşturmam gerekiyor. Create dedim. Normal seçiyorum. Sketch'imi seçiyorum. Basit iki tane parça yapacağım şimdi. iki inç olsun. bir inç olsun. Yükseltiyorum. Bu kadar yükseklik yeterli. Return diyerek çıkıyorum. Bir daha create diyorum. Bu kadar yeterli olacaktır benim için. Finish sketch diyorum. Extrude ile yükseltiyorum. Return diyerek çıkıyorum. Evet. Welds'e tekrar giriyorum. Fillet. Kaynak atacağım şimdi. iki milimlik yeterli olacaktır. Apply diyelim. Şimdi buraya da atalım. İki tane kaynağım oldu. Return diyerek çıkıyorum tekrardan. Şimdi ise Build Report'a tıklıyorum. Benden alt montajlarımı da almamı söylüyor. Buna tıkladığımızda alt montajlarımızı da alacaktır. Next diyorum. Kaydedilecek yeri soruyor benden. Belgelerime kaydediyorum. Şimdi ise belgelerime gidiyorum. Gördüğünüz gibi burada oluştu. Excel dosyası olarak. Gördüğünüz gibi kaynağımın ölçüsü gibi özellikler burada bulunuyor. İsmi. Geldiğimde bakıyorum. Evet, buradaki isimler Excel belgesinde de gözüküyor. Evet arkadaşlar, rapor oluşturmayı gördük. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.